Burası Tarsier Monkeys'in olduğu yer arkadaşlar. Dünyanın en küçük maymunu yaşıyormuş burada. Gideceğiz, göreceğiz bakalım. Bayağı bir kalabalık. Girelim şöyle şuradan. Aa, coconut da satıyorlar. You wanna drink coconut too?
Where?
Here?
No, maybe later. No.
Okay, later. Girişi buradan. Ne kadarmış? 170 peso girişi var. Burada böyle bir Tarsier tanıtımı yapan video dönüyor arkadaşlar. Şuradan biletimizi aldık. İki bilet 340 peso. Evet. So?
Wait a minute.
Kameraların flaşlarını açmayın diyor. Dokunmayın diyor. Yemek vermeyin diyor. Ağaçlara dokunmayın, ağaçları sallamayın diyor. Böyle bir yer. Okay. What are you doing now?
I think we can go.
Şurada böyle I love Bohol yazısı. Buradan giriyoruz.
No flashes allowed, okay?
Yeah, no flash with my camera baba.
Yeah.
Merdivenlerden çıkalım bakalım. Sessiz sessiz bakın diyor. Ha, şurada var herhalde bir tane. Fotoğrafını çekiyorlar.
What is this?
Ver.
Çok küçük. Küçücük arkadaşlar.
You see it?
Çok küçük, şu kadar falan arkadaşlar. Şurada da var bir tane.
She's small, no?
Kafasını 360 derece çevirebiliyormuş arkadaşlar.
Okay, so I can take a video for you.
Biletlerimiz de böyle arkadaşlar. İki tane bilet aldık. Şöyle. Bu maymunları görüyoruz işte. Şu kadar küçücük bir şey. El kadar. El yani bir parmak kadar bir şey. Çok garip ya. Gözleri falan çok garip. Bakın şurada da var bir tane. Umarım kamerada gözüküyordur. Durmuş şöyle. Dala tutunmuş. Parmakları falan çok küçücük ya. Burada bir bekleme alanı yapmışlar. Yes, where should we go?
So we can take a look here.
Bakın şurada da var bir tane. Herkes kamerasının zoom'uyla çekiyor. Bakın şurada. Bu tarafa bakıyor şu anda. Kuyrukları vücutlarının 3 katı falan. Boyutu bu kadar. Kuyruğu yarım metre. <laughs> GoPro'dan umarım gözüküyordur. Telefondan da video çektim. Gözükmüyorsa oradan ekleyeceğim. GoPro'nun ekranında görünmüyor çünkü. Bak her yerde var. Hep böyle üstüne bir şeyler atmışlar. Kokonat dallarını atmışlar. Orada saklanıyor gölgede. Şöyle bir hayvan. Gözleri falan kocaman. Bakın orada da duruyor bir tane. Hı?
Phone, so they can take a picture of you with the tarsier.
Çıkışa doğru gidiyoruz şimdi. Baktık gördük. Ha? Ha, ver.
Later now we go there.
Ver.
What are you doing, Bobby?
Hı?
What are you doing?
<laughs> Vlogging.
Are you still searching for a tarsier?
Yes, I am.
I have a tarsier.
<laughs> Here is the tarsier. Buralara millet bir şeyler yazmış, bir şeyler yapıştırmış. Stickerlar yapıştırmış. Evet. Burada da var. Evet. Aa. Bakın kuyruğu sarkıyor. Şöyle bir hayvan. Şöyle çıkışa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Öyle şuradan girmiştik. 10 dakika 15 dakika içinde dönüyorsun. İşte 5-6 tane tarsier görüyorsun. Ondan sonra bitiriyorsun turu. Burada da hediyelik eşya dükkanına giriyorsun. <laughs> I think we have to go in there, right?
Yeah.
<laughs> Mecbur sokuyorlar buradan. Yeah.
<laughs> I'm just joking.
No, I don't think so. Buradan mecbur giriyorsun buraya.
If you want to check something,
No.
we should buy like fridge magnet, Bobby.
Magnet.
For the fridge ba?
Yeah.
Şunlar 130 pesoymuş. Şunlar 145. Şunlar 2 dolar falan. Bunlar da 1 dolar civarında.
Ah, they have also turtle. And then sharky.
Şöyle şey de varmış. Bira açacağı üstünde <laughs> şey var. İşte böyle kuyrukları çok uzun arkadaşlar. Hayvanın kendisi de böyle. Neredeyse gerçek boyutu kadar yani, bu kadar. Böyle bir hediyelik eşyacı var. You want something?
No.
Hmm?
No.
No. Let's go then. Burada bunlar 5 tanesi 100 pesoymuş. 20 tanesi küçük. Maybe we can buy this one, Bobby. This one or this?
Oh yeah. Put in the fridge now.
Huh? Yeah. Huh? Do you like this one?
You like that one? I think this is nice.
This one?
Yeah.
But
The ice is broken.
yes, ice is broken.
How about this? Oh, this one.
This one? Okay. <laughs> Böyle gözleri de oynuyor.
Okay.
Yani bir hediyelik eşya dükkanına göre fiyatlar uygun arkadaşlar. Şu elimdekine 20 peso vereceğiz. O da 35 cent falan. Bayağı bir şey var. Tişörtünden magnetine, anahtarlığına bir sürü şey var. Çanta. Buraya inşallah bu sıra değildir. Çok kalabalık. Hatun bir de şunu beğenmiş. Şöyle bir magnet. Kaplumbağalı. <laughs> Bunu da alıyoruz. Şunun yanında arkadaş olurlar diyor. <laughs> Çıktık şimdi. Şuradan da birer buko içelim. 50 pesoymuş. Tam 50 pesoya kokonat suyumuzu da içelim şuradan. Dalından. Two buko please. Two. Two or one? Two?
One lang, Bobby.
One?
Baby, maybe too much.
One only, one only.
Isa lang ya. Basig din kanang cold buko. Wala na?
Soğuk yokmuş. Direkt şeyden içeceğiz bakalım. Tadı güzeldir gene ya. Soğukları daha güzel oluyor bunların. Serinletici oluyor. <laughs> Afiyet olsun my love. <laughs>
I'm sweating.
Eee, tabi tayo.
Shoot me here because it's from the sun. Buraya herkes böyle turlarla gelmiş arkadaşlar. Ama kendiniz motorla da gelebilirsiniz. Biz motorla geldik. Motoru park ettik. Sadece giriş ücreti verdik. Park parası falan yok. Ve de coconut içtik işte. Bir de magnet aldık. <laughs> O kadar. Güzel ama değer ya. 170 peso veriyorsun. Çok dünyada göremeyeceğin. Bir de bu hayvanlar sadece Bohol'a özel arkadaşlar. Başka yerde yok yani. Dünyada başka yerde olmayan hayvanı görebiliyorsun.
Yes, it's already, we are here already. Wow. Slowly, okay? This is called the man-made forest in Bohol. Yee-hee! I want you to meet my travel.
<laughs>
<laughs>
Şimdi de şöyle nehir kıyısına geldik. Loboc bölgesinde. Öyle gidiyoruz.
Family room?
Four? Ang extra person sila.
Kuha na siya with free breakfast.
No. 2-6 sa mala kay taoy na.
Ang
Nagbakan na may bakante gabi eh.
standard 1 uy bakante.
Awa daw bakante.
Ang standard 19.
Good for two. At pang dito na tanang family.
Did you ask the room charge?
Room charge ba?
What did you ask?
For accommodation, they have accommodation here.
Yeah, room charge, right? How much is that?
Yeah, 2,600 for four person with breakfast included.
2,600. But we are not four, we are five.
Additional good extra person ba di? Wala na na di sila rooms ba na og ba.
Hı. Şöyle odalar varmış.
Ah.
Öyle bir yerdeyiz.
Ah.
Güzel manzara. Dün kaldığımız yere 5 kişi için 4500 peso verdik.
Nasa man ta maligo ko na.
Burası daha uygunmuş. Keşke burada kalsaydık falan diyorlar şimdi. Bir de daha güzelmiş burası. Şöyle nehrin kıyısında.
Ay. Go kay dili. Bawal?
Ano hoy?
Ah, pag naay pagkaon murag mo bayad. Ang korkis korkis. Oo. Nan gitali dahil lagi to ganina. Gitali lagi lagi.
Şöyle bir nehirde yüzüyoruz arkadaşlar.
Tabo ba?
Ne? Bobby?
Pag mo pante ra ka. Sakit lagi.
Sakit na. Naka-video na ni?
Yeah, it's a video.
Okay. Hi, hello.
Butang ka daw.
Ay, ako man po imbitaw jump unsa pagtuno mo lang ko ni Lin Marie, uy.
Tara bawal. Tara bawal.